Arkadaşlar dün Yunanistan'dan ay Osmo Pocket 3 aldım. Artık vloglarımı bununla çekeceğim. Çok heyecanlıyım. Hemen açalım. Mini, mini midir artık bilmiyorum valla. Annemler bana sürpriz olarak aldı. Ben o sırada tablet bakıyordum. Benim eski kameram arkadaşlar dün annem Yunanistan'a giderken düşürdü ve bozuldu. Alimi Sakarya tabii ki de. Şimdi onun şeyine nasıl vlog çekeceğiz YouTube istiyorsunuz. Şimdi şurada da bant var. Dur açıyorum. Ay sanki iPhone 16 almış gibi şu an. Açıyorum. Kamera bunun içinde. Bunun içinde mi? Hangisinin içinde mi? Bu ne? Kamera burada galiba. Ay. Kamera yok. Kılıfıymış. Kılıfına bakalım ilk. Bu şekilde kılıfı. Güzel bir kutu burada arkadaşlar. Ay kutusuna bakar mısınız? Babamın çantasına benziyor. Kameranın küçüklüğü şaka mı? Bu ne ya? Arkadaşlar bu çok iyiymiş. Arkadaşlar en büyük özelliği ekranın büyük olması. Şu şekilde Reels çekiliyor. Bu şekilde de YouTube çekiliyor. İki formu da var. Ama nasıl çekeceğim şimdi? İşte kıracağım, tamam. Seni yerine alalım. Mikrofona bakar mısınız? Gamze ablamdaki mikrofon bu değil mi? 1, 2, 3. Ne bu? Bu ne? Burada bir şey daha var. Ay şükür çıktı. Bu ne ki? Ay ya bunun. Arkadaşlar artık daha rahat oldum. Bir de bu kamera şu kadar ama büyüdü bu. Bakın duruyor da ayakta, göstereyim. Aç bakayım. Sanki şey gibi, Blink Max gibi kutular çıkıyor bir sürü. Ne? Hayır. Bu bunun yedi. O tüyden dur. Ay bu çok güzel. Arkadaşlar ben bunu çok sevdim. O zaman harika videolar gelsin. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.